Hadi. 86, 87, 88, 89, 90.
Devam. Come on. Come on. Come on.
Vur ona vur.
Come on. Come.
Come. Evet, bakalım bu paketin içinde neler var. Sizinle beraber açacağız. Yeni sponsorumuz değil mi Reco?
Aynen öyle.
Ve hadi şuna bir jilet at da.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bıçakım burada.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada neler yollamışlar. Hepsini teker teker sizler için açacağız. Arkadaşlar bu
2,5 herhalde.
3.78 litre arkadaşlar. Yani bunu gün boyunca bitirirseniz tamam.
Buna damacana mı diyorlar arkadaşlar Türkiye'de?
<laughs>
Damacana diyorlar herhalde Türkiye'de.
Gerçekten hoşuma gitti. Bunun rengi böyle biraz daha asker rengine benziyor değil mi?
Aynen, yani gerçekten bu gerçekten çok hoşuma gitti. Rengi fena bunun.
Ve bunları bir kenara koy istersen Reco. Hemen devam edelim. Bu da turuncu renk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Supplify. Yeni sponsorumuz bu arada. Ve hemen devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bileklik bizim kullandığımız, hani bileklikle diyor, soruyorsunuz ya arkadaşlar, bileğim ağrıyor. Hocam ne kullanabilirim işte. Bunu böyle videolarımızda görmüştürsünüz zaten. Bunu takıyorsunuz böyle arkadaşlar. Bileğinize sarıyorsunuz. Tamam mı? Yanlış taktım.
Aynen, yani bu gerçekten çok güzel bir şey.
Öbür taraf. Bakın bu da hoşuma gitti. Şöyle hemen tane tane açayım. Şöyle rengi arkadaşlar.
Bunun rengi çok güzel bunun.
Kamuflaj. Bu harbi hoşuma gitti ya. Bu süper.
Gerçekten çok güzel rengi. Bunlar gerçekten çok işe yararlı. Bizim de var zaten bunlardan. Deadlift olsun falan, gerçekten bunları güzel bir şekilde sarıp böyle ekstradan rip yapabilirsiniz. Yani wrap yapabilirsiniz.
Reco bak sana şapka yollamışlar.
Tekrar sararsınız. Arkadaşlar normalde şapka takmayı sevmem. Hiç yani yakışmıyor da bana şapka. Hatta buradan bir deneyelim. Böyle mi takılıyor şapka? <laughs> Hiç bana <laughs> Hayatımda şapka takmadım.
Yakıştı mı arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yakıştı mı?
Burada hatta damlı şeyini koymuş.
Dizaynını.
Güzel.
<laughs> Knee wraps, yani bu arkadaşlar squat yaptığınızda bunları dizinize bağlıyorsunuz, tamam mı?
Bunu da bir açalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu böyle, tamam mı? Şimdi göstermek istemiyorum. Gelecek videolarımızda görürsünüz zaten. Dizlerinize bağlıyorsunuz. Benim gibi 180 kilo ve 200 kilo squat yaparsanız arkadaşlar mecbur bağlamanız lazım. Bunları da hemen koyuyorum kenarı.
Bu da işte buralar için.
Bileklikler yollamışlar üçümüze. Reco, Yahya ve Resul'a. Aynen.
Bu da dediğim gibi deadlift için ekstra ekipman.
Burada da arkadaşlar 3 tane anahtarlık yollamışlar. Lifting is not crime. Gördüğünüz gibi.
Bunlara da Cobra Grips diyorlar arkadaşlar. Zaten videolarda bunları da test ederiz sizler için. Bunlar gerçekten bayağı yardımcı oluyor.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar cookie yollamışlar. Protein cookie. İçinde çok az şeker var arkadaşlar. Değerleri gerçekten süper.
Burada gördüğünüz gibi çek.
High protein.
Low sugar.
Vanilya tadı.
Oh, bunları kesinlikle deneyeceğiz. Protein cookie. Arkadaşlar. Protein bites arkadaşlar, bunlar süper ya. Bunlar gerçekten süper. Mesela canınız çikolata falan çekti, diyettesiniz. Sıcak ataklar geldi arkadaşlar. Diyetinizi bozmak istemiyorsunuz. Bunlar çok ideal. Burada ne yazıyor mesela? High protein, sadece 31 kalorisi var arkadaşlar ve low sugar. Yani az şekerli. İçinde gerçekten çok çok az şeker var.
Burada da var arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane çeşit Cool var.
Diyetlere ideal. Ve
Bunlar da low carb diyetine mükemmel.
şu kutunun içinde neler var? Şunu bir açalım.
Oh, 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 oh.
Protein Bite chipsleri koymuşlar arkadaşlar.
Artık çizgi film izlerken arkadaşlar veya <laughs> sinema filmleri evde
Gördüğünüz gibi bak burada çeşit.
3 tane çeşit var. Sour cream, Thai sweet chili ve
Daha ne var mı?
bir çeşit daha olması lazım. Aha, burada.
Burada kırmızı bir paprika. Daha neler?
Tabii ki klasik bunlar.
Buraya 6 tane chips koymuşlar. Süper.
En son olarak da
Darmadağınık ettik.
bayağı bayağı
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama şöyle bir kaldırayım. Burada <laughs> kaç tane tank top var? Ve şimdi biz bunları arkadaşlar giyeceğiz. Ve sizden yorumlarınızı bekliyoruz. Hangisi hoşunuza gitti? Yorumlara atabilirsiniz. Reco ile beraber bunları şimdi deneyeceğiz arkadaşlar.
Do you think we could find our way back home?
Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bize kim meydan okudu?
Unsatisfied bize meydan okumuş ve tabii ki bu challenge'ı biz kabul ediyoruz.
Efendim abi?
Zaten yorumlarda gelmişti. Biz bu challenge'ı çevirecektik. Bari tam tam da zamanında gelmiş, değil mi? Meydan okumuş.
Aynen, zaten birisi yorum atmıştı arkadaşlar. <laughs> 800 üzeri beğenme almıştı challenge yapın diye kardeşler arası. Ama bize meydan okuyanlara şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki daveti kabul ediyoruz.
Dağıtıyoruz her zaman gibi.
Nerede olursa olsun, ne zaman olursa olsun biz her zaman Shredded Brothers olarak her şeyi kabul ediyoruz. Ve şimdi başlıyoruz. Reco, ne düşünüyorsun? Kaç?
3 milyar 750 milyon.
Bakacağız artık.
Ege ile Brandon ve Baran Kalaycı bakın.
Ağır.
Yani yanlış adamlara bulaştınız kardeşim.
<laughs>
<laughs> Yahya da var bu arada.
Yahya mı başlasın?
Ben mi başlayayım?
Yahya başlasın ya.
Yahya başlasın hadi.
Önce küçükler başlasın değil mi?
Hadi küçükten büyüğe doğru gidelim bugün.
Yahya da bak.
Küçükler.
Yahya zaten muazzam Yahya.
Hadi başla Yahya.
Easy baby. Kaç?
Bilmiyorum, devam devam.
Çok konuşma, devam.
Hadi.
Hadi lan. Tuz dök üzerine Resul. Tuz dök.
Güç geliyor, güç geliyor. Hadi bas.
Tuz dök. Tuz dök.
<laughs>
<laughs>
Evet.
O acayip pump girdi ya.
İyi şiştin Yahya, iyi iyi.
Oh felaket. Evet.
Şimdi
Bir de dün kol antrenmanı yapmıştım zaten. Triceps falan öyle hep.
Okay.
Kimde sıra? Şimdi Reco ile Resul.
ikinci aynen büyük sona yapsın değil mi?
Şnak şnak şnuk yapak mı?
Hadi gel şnik şnak şnuk.
Hadi.
Şnik şnak şnuk'un Türkçesi ne ya?
Schere, Stein, Papier. Sadece.
Makas, taş, kart.
<laughs> Aynen arkadaşlar.
Türkçe versiyonu yapıyoruz. Schere, Stein, Papier Almanca'da arkadaşlar. Schere, Stein, Papier. Türkçe modus. Schere, Stein, Papier.
Schere, Stein, Papier. Ay, Recep'i kestim arkadaşlar. Recep başlıyor. Ben sona kaldım.
Sıkıntı yok.
Hadi Reco. Göster Beast Mode'u.
Ver mehteri.
Bas bas.
Saymıyor, saymıyor. Arkadaşlar, yenilmeyi sevmeyen birisiyim. Beast Mode on. Turkish Genetics. Shredded Brothers.
Ne yaptın oğlum sen?
He?
Sen ne yaptın?
Bu Reco Beast Mode'a girdi.
Sen ne yaptın? Sana birden böyle bir yerden ilham mı geldi? Ne oldu kardeşim? Ne yaptın? He?
Kaybetmeyi sevmeyen birisiyim.
O zaman kalbim şu an harbiden atıyor ha. Bunun yüzünden.
Savaş olarak gör bunu Resul. Bıçak boğaza dayanınca Türkler ne yapıyor Resul biliyorsun.
Better day, better day. Loving and finding out. It's a paradise and it's a war zone. It's a paradise and it's a war zone. You love you, my enemy, my ally, prisoners. Then we're free. It's a thin line.
Devam. Devam. Come on. Come on.
Vur vur.
Come on.
Vur ona vur.
Come on. Come.
Come.
Resul. Tamam. Son.
Bunlar efsane tekrarlar.
Sayılmıyor.
Hadi hadi hadi.
Nein, sayılmıyor. Bırak o sayılmıyor.
Ha? Oğlum bu benden çok yaptı lan.
Arkadaşlar.
Pampa bakın.
İşte bu.
Shredded. Arkadaşlar bu arada abim olduğu için demiyorum. Yani kıskanma değil de kendisinden gurur duyuyorum. Yani böyle bir zümetriye, böyle bir genetiğe sahip olduğu için gerçekten gurur duyuyorum.
Eyvallah. Sen de öylesin kardeşim.
Yani İnşallah bir gün
Her üç kardeşte de üç değişik bir genetik var arkadaşlar. Üç değişik estetik var.
yok Lazar Angelo'ymuş, yok Ziz'miş. Bunların hepsini dağıtacağız arkadaşlar.
Kendinize güvenin.
Shredded Family olarak bütün dünyaya meydan okuyacağız.
Su içelim lan, ölüyorum ben, su içelim.
Dance when the bass hit, dab on the spaceship. Me and all my motherfucking homies going ape shit.
I'm hella high, bruh. I cannot lie, bruh. I got that motherfucking look in my eye, bruh. Pull up in that. Got your main thing looking at us like what's up? Spinning all these bands, so these girls, they show us love. How could I be down? Every day I'm counting up. 1, 2, 3, 4 shots. We don't give a fuck.
Shredded Brothers'lan meydan okuyanların sonu işte böyle olur.
Al. Bir yorumlarda okumuştum. Rejo hepinizi motor edecek ve arkadaşımız haklıydı. Endomorfa artık yapmayın. Endomorfun gizli gücü güçlülerdir. Yani böyle güç challenge'ı falan endomorflarla kesinlikle yapmayın bu arada.
Bunu da bir deneyelim arkadaşlar, tadı nasıl diye. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar, Yahya kardeşim nasıl BM Batı'na kafa atıyorsa BM Batı'na siz de kafa atmanızı bekliyorum arkadaşlar.
Patlatıyoruz bu arada.
Yorumlarınızı bekliyorum. Bizim giydiğimiz tişörtleri hangisini beğendiniz? Video nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve abone olmayı da unutmayın her zaman dediğimiz gibi.
Bu arada kaçırmamak için yukarıdaki zili aktif edin arkadaşlar. Hemen size bilgi geliyor ve videomuzu izleyebilirsiniz. Ve bu tanıttığımız ürünleri aşağıya Amazon linklerini atacağız, sitesine atacağız.
Aynen öyle.
Oradan sipariş verebilir Almanya'dan gelen kardeşlerimiz.
Tadı gerçekten muazzam.
Güzel tadı gerçekten.
Beğendim.
Değerleri de iyi yani. 7 gram karbonhidrat var, 22 gram protein, 18 gram lif içeriyor. Yani gerçekten bayağı temiz, low carb diyetinde kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar buradan Ege ve Baran kardeşime selamlarımızı gönderiyoruz. Kendilerini seviyoruz. Ama beyler, Shredded Brothers'a bulaşmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Reddit.
Shredded Brothers come back stronger.
All I care about is money in the city that I'm from. I'ma sip until I feel it, I'ma smoke it till it's done. I don't really give a fuck, and my excuse is that I'm young and I'm only getting older. Somebody should've told you I'm on one.